Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kelebek modelini göstereceğim inşallah. Arkadaşlar şunu ara yapıyorum. Şu arada 9-10 tane çekiyorum. Şurada da 6 tanesini şöyle şu sağ tarafa ipimi getirerek 6 tanesini kelebek örneğinin altını yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar şu ilk yaptığıma değil ikincisine takıyoruz. Burası üçgen olması için. Şöyle arkadaşlar. Şöyle 3-4 sıra devam ediyoruz. Ben tekrar size bir tane daha anlatayım. Ondan sonra başa geçtiğimiz zaman size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu şekil. Bakın bu üstü de 5 oldu. Tekrar bu tarafa doğru geliyorum. Arkadaşlar şuna değil şu ikincisine takıyoruz. Dilerseniz ben bunu bitirdikten sonra tekniği bu kadar tekrar size göstereyim. Evet arkadaşlar, şunu tamamladıktan sonra şu en tepede iki tane kalarak şu sağ tarafa yine doğru geliyorum. Ama bu sefer bu ipimi biraz gevşek bırakıyorum. Aynı hizada tutmuyorum. Tekrar bu ipimin üstüne bu sol tarafa doğru geliyorum. Şu şekilde bir halka oluşuyor. Ben burada ipimi koparmadan arkadaşlar bunu da size göstereyim. Aşağı doğru geliyorum. Şöyle arkadaşlar, ben bu araya 8-9 tane zincir çekip aralığı size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu altta da aralarına küçük küçük böyle yan yana daha yapıyorum. Şu altta da 4 tane yapıyorum. Şu şekilde sonra tekrar ikincisine takıyorum. Bu da üçgen olacak. Az önce gösterdiğim o büyük tekniğiydi. Bu da onun bir küçük tekniği. Bunu da aralarında yan yana 5'er tane yapıyorum. Veya isteyen 6, daha aralık koymak isteyen 7-8 de yapabilir. Ben en uygunu 5 tane bıraktım.
Şöyle şu üçgenimi tamamıyla size göstermek istiyorum. Çünkü ben yukarıda ipimi koparmadan aşağı geliyorum. Onu o şekilde size de gösterip ama aralarına fark koymadan devam ediyorum. Şöyle arkadaşlar, şu tepeye de doğru geldiğim zaman tekrar burada leçeğimi büküyorum. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Ben buradaki inişi bu şekilde iple getiriyorum. Çünkü buranın başına geniş küçük halkalar tekrar yapacağım. Bu şekilde koparmadan aynı bunun gibi 5 tane yan yana devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu aralarına şu şekil oluyor. Şu şekilde 5'er tane yan yana yaptım. Ben şu kelebek örneğimizin üst kısmına geçmek istiyorum. Şöyle nar çiçeği bir ipimizi taktık arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıda yukarıya doğru giderken küçülme oluyor. Ama üst kısmı değil, üst kısmında genişleme oluyor. Bu yüzden bu tekniği size gösterip bitirdikten sonra tekrar size göstereyim. Şöyle alttan 3 tane küçük küçük yan yana şu şekilde arkadaşlar, böyle çok küçük olması gerekiyor. Sıkı dolgudur. Şöyle sağ tarafa doğru geliyorum arkadaşlar. Bu kısımda aşağıdakinin tam tersi, burada genişleme oluyor arkadaşlar. Şurada ikincisini değil, ilkini aynı yere tekrar bir tane dolgu yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar ikincisi. Tekrar üçüncüsü. Arkadaşlar bu sol tarafta da şöyle kameram güzel çekmiyor biraz. Şu sol tarafta da şurada genişleme oluyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde.
Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bakın tekrar yine aynı bu tarafa doğru geliyorum. Yani kısacası bunun tekniği sağ tarafta arkadaşlar. Burada aynı yere takıyoruz. Burada yine devam ediyoruz. Şurada bir tane çoğaltıyoruz. Bunun tekniği sadece bu kadar. Evet arkadaşlar. Şu tarafta arkadaşlar 4 tane tamamlandıktan sonra ekstra da bir sıra tamamlıyoruz. Bu sıra 5 oluyor. 5 olduktan sonra arkadaşlar ben şöyle ilkine değil ikincisini krem rengi veya beyaz rengi bir iple geniş halkalar yapacağım, küçük küçük yan yana. Dolgu olmayacak şekilde. Şuradan şu şekilde arkadaşlar. Şöyle kamera, şu şekilde. Şuradan koparıyoruz. Bunun gibi yan yana iki tane yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bundan iki tane yaptım. Böyle arka tarafına doğru gidiyorum. Şu üst kısmına ben ipini hiç koparmadan arkadaşlar burada iğnemi çıkartıyorum. Üstünü yapıyorum. Tekrar bunun üstünü doldurmak için. Arkadaşlar şurada bir boşluk vardı. Şu ipimizin ayarını da tutarak şu şekilde tekrar bu tarafa doğru. Şurada da yine aynı şekilde çok büyük olmamak şeklinde o alttakiyle eşit olması gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sağa doğru dönüyorum. Arkadaşlar bu sefer burada üstünü doldurarak tekrar sol tarafa doğru gidiyorum. Şöyle sadece bu şekilde doldurup sol tarafa doğru gidiyorum. Burada ekstra bir teknik yoktur. Şöyle yan yana sıkı sıkı doldurup Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle doldurduktan sonra tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu sağ taraftaki kanadımızı tamamladık. Şöyle hiç ipimi koparmadan ben burada aşağı doğru geliyorum. İsteyen ipini koparabilirdi. Ben şöyle aşağı geldikten sonra arkadaşlar şu ortadaki çanakları yapmak için şöyle arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Kameramda bugün odaklanmakta zorlanıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın şu kısmına, şu alt başına tekrar küçük bir düğüm yapıyoruz. Bu küçük düğümü yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle aşağı doğru geliyorum. Ortası da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yan yana iki tane çanak yapacağım. Tekrar diğer yaprağıma geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu ortasını iki tane böyle yan yana oluyor. Şu diğer kanadıdır. Üst kısmını yapmadan önce şu antelleri yapayım. Burada ben tekrar beyaz rengi veya krem rengi bir iple şöyle 4 tane yan yana geniş halka yapıyoruz. Çok geniş olmamak şartıyla. Şöyle arkadaşlar. Şöyle 4 tane böyle arkaya doğru dönüp şuranın başına takıp yukarıya çıkıyorum. Ben bunu da üçgen yapacağım böyle. Zaten çok küçük geliyor. O yüzden ben üçgen yapınca daha güzel geliyor. İsteyen bu şekilde de kesip bırakabilir. Ben üçgen yapmayı tercih ettim. Şöyle altı dörtlü. Şimdi üstünde doldurup yukarıya doğru. Şöyle birine değil arkadaşlar, ikincisini hep takıyoruz üçgenlerde. Şöyle tekrar arkaya doğru dönüp şu şekilde.
Şöyle şu tepe kısmına da atayım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle oluyor. Bunun gibi diğer antel başlarımı da kelebeğin bir kısmını da bitireyim. Tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekil oluyor. Ben iki renkli yaptım arkadaşlar. Şöyle bir tane de mor yaptım. Şu şekilde arkadaşlar, inşallah beğenirsiniz. Beğenirsiniz. Lütfen emeğime destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkesten Allah razı olsun. Şu aralığı da şu şekilde oluyor. Şöyle başlarına küçük ip, renkli iplerle aynı ton geçtim. Şu şekilde arkadaşlar modelimiz. Teşekkürler.